Ajans Urfa stüdyolarından herkese selamlar. Bir Kur'an'a Yolculuk programında daha Abdulhamid Çelik hocamla beraberiz. Her namazda tekrarladığımız Fatiha suresi ve özellikle bu surede geçen bir kavram, Sırat-ı Müstakim.
Sırat-ı müstakim dedikleri zaman bunlar sıratı ahirette kıldan ince, kılıçtan keskin olarak bir köprü tabir ederler. Yani haşa eğer benzetmekte hata olmasın. İp cambazı aranıyor. Bir ipin üzerinde yürüyecekler, orada düşen aşağı düşecek, kurtulan gidecek. Yani ip cambazlığı aranıyor orada. Ki haşa bu böyle değildir. Sırat-ı müstakim bu dünyadadır. Burası içindir. Allahu Teala Fatiha'yı Kur'an'dan ayırmış. Fatiha suresini. Sıkıntı burada başlıyor. Çünkü bu kitap diriler içindir. Fatiha hiçbir ölüye gitmez. Geçmişine de gitmez Fatiha. Burada Allahu Teala burada ikiye ayırmış. Fatiha'yı iki kısma ayırmış. İlk dört ayeti biz Allah'ı övüyoruz, tasdik ediyoruz, kutsallaştırıyoruz ve Allah'tan yardım istiyoruz. Sana gelen doğru yoldan, sana gelen istikametten bizi ayırma ya Rabbi diyoruz. Bakın burada dehşet bir şey söylüyor Allah. Ben biliyorum siz birbirinize kulluk edeceksiniz. Birbirinize kulluk etmeyin. Bana kulluk edin. Birbirinizi ilahlaştırmayın. Birbirinizi tanrılaştırmayın. Onun için ben ilahınızım. Sizi yaratan benim. En basit bir menfaatiniz için menfaatiniz olan kişiyi siz tanrı ilan ediyorsunuz ve ondan sonra da kulluk ilan ediyorsunuz. O tanrı değil, siz de kul değilsiniz.
Ajans Urfa stüdyolarından herkese selamlar. Bir Kur'an'a Yolculuk programında daha Abdulhamid Çelik hocamla beraberiz. Sayın hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Hocam bugün e, e, her namazda tekrarladığımız Fatiha suresi ve özellikle bu surede geçen bir kavram, e, Sırat-ı Müstakim. E, biz hep bu kavrama bakınca işte e, literal ya da kelime kelime anlamıyla doğru yol ya da sağlamlaştırılmış yol diye tarif ediliyor. Fakat niye bunu sürekli tekrarlıyoruz? Bizi sırat-ı müstakime yönelt diye Allah'tan Allah'tan niyaz, e, niyaz talep ediyoruz. Bu konuda bizi aydınlatır mısınız hocam?
Teşekkür ederim kardeşim. De Mehmet Bey yıllar yılıdır bu bir sıkıntı halinde. Ki ben bunun biraz tarihine inmek istiyorum ki sonra Fatiha'ya girelim.
Sırat-ı müstakim dedikleri zaman bunlar sıratı ahirette bir kıldan ince, kılıçtan keskin olarak bir köprü tabir ederler. Yani haşa eğer şeyi benzetmekte hata olmasın. İp cambazı aranıyor. Bir ipin üzerinde yürüyecekler, orada düşen aşağı düşecek, kurtulan gidecek. Yani ip cambazlığı aranıyor orada. Ki haşa bu böyle değildir. Sırat-ı müstakim bu dünyadadır. Burası içindir. Buradaki sırat-ı müstakim dediği zaman sırat yol veya köprü, müstakim Allah'a giden istikamet demektir Arapça. Müstakim istikamet demektir. Allah'a giden istikamet. Sırata giden istikamet. Sırat istikameti. İstikametten başka bir anlama gelmiyor zaten.
Evet.
Milat öncesi dokuz yüzlü şey, dokuz yüzlü yıllarda Pers Krallığı Mazdaizm dinini resmi din olarak ilan etti. Ki milat öncesi iki bin yıllara dayanır Mazdaizmin şeyi. Neden Zerdüşt, yani Zerdüşt bir peygamberidir sadece. Yani neden ona e, Zerdüşt dini diyorlar? Zerdüşt bir peygamberdir sadece orada. Avesta kitaplarında ve Arda Viraf kitaplarında orada tanrılarına Ahura Mazda dedikleri için ona Mazdaizm denilmiş. Biz de otomatikmen Mazdaizm dini diyoruz. Orada Arda Viraf isminde bir peygamberleri var. Bu göğe yükseliyor sözde. Meng denen bir içki içiriliyor. O meng içkisini içtikten sonra o bir hafta kendinden geçiyor. Bunun sözde ruhu bedenden ayrılıyor, gidiyor göklere. Artık cenneti, cehennemi nerede geziyorsa geziyor. Ve o ilk gittiğinde onların tabirini söylüyorum. Tabletlerde yazılanı söylüyorum. Sonra bu kitaplaştırıldı. Diyor ki, ben gittim diyor, kıldan ince, kılıçtan keskin bir köprü vardı diyor. Ben gidince diyor o dokuz mızrak boyunda açıldı. Ben öyle geçtim diyor. Hani bu onların peygamberi ya. Gidip gelip geldikten sonra da bütün her şeylerini anlatıyor. Orada böyle gittim, cenneti böyle gezdim, cehennemi böyle gördüm. Bu Arda Viraf'a aittir. Ve buradan miracı da buradan çıkardılar. O dönem İranlılar yani Persler İslam'a geçerken bu kültürle geçtiler. Ve onlar bu dine sahiptiler.
İslam'a geçerken de bu kültürleriyle, bu dinleriyle ve bu hikayeleriyle İslam'a geçtiler. Zamanla bizim kitaplara girdi.
Nasıl Kur'an-ı Kerim'de bir sırat kelimesi de geçiyor.
Geçiyor orada, Sırat-ı Müstakim de geçiyor.
Geçiyor.
Tamam, onların Cinvat Köprüsü dedikleri şey işte bu Sırat Köprüsü dediler, balıklama atladılar böyle tabiri caizse. Şimdi Allahu Teala Fatiha'yı Kur'an'dan ayırmış. Fatiha suresini. Şimdi Sırat-ı Müstakim'e bakacağız şimdi. En'am suresinin yüz elli bir, yüz elli iki, yüz elli üçüncü ayetleri muhteşem açıklamış. Elhamdülillahi Rabbi, estağfirullah, bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin, errahmanirrahim. Maliki yevmiddin, iyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim, sıratal lezîne en'amte aleyhim, gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin dedik, amin geçmiyor burada. Biz amin diyoruz. Ve biz bunu ölüye okuyoruz. Sıkıntı burada başlıyor. Çünkü bu kitap diriler içindir. Fatiha hiçbir ölüye gitmez. Geçmişine de gitmez Fatiha. Burada Allahu Teala burada ikiye ayırmış. Fatiha'yı iki kısma ayırmış. İlk dört ayeti biz Allah'ı övüyoruz, tasdik ediyoruz. Allah'ı biz takdis ediyoruz, kutsallaştırıyoruz ve Allah'tan yardım istiyoruz.
Sonrakilerde de Allah'tan yardım.
Yardım istiyoruz. İşte ihdina sıratel müstakim. Sana gelen doğru yoldan, sana gelen istikametten bizi ayırma ya Rabbi diyoruz. Ve biz bunu ölüye okuyoruz. Ölü gitti zaten. O gitti. Bu kalanlar içindir. Hani ölünün arkasında Fatiha deriz. Okuruz ya sürekli Fatiha, Fatiha. Fatiha diriler kendisi için okurlar. O ölüye bakarlar, oradan bir ders alırlar. Mezara bırakırken, o dar yere bırakırken oraya bakarak bir ders alırlar. O derslerde ya Rabbi ya bu Fatiha'yı kendimiz için okuruz. Bizi böyle yap. Bizi doğru yoldan ayırma.
Evet.
Sana gelen istikametten bizi ayırma. Ve biz böyle dua ederiz. Şimdi bakalım. Yani burada Fatiha, Allahu Teala Fatiha, Kur'an'ın yüz on dört suredir. yüz on üç suresi Fatiha'nın tefsiridir. Fetaha demek Arapçada açmak demektir. Yani bir yeri işgal etmek demek değildir. Fetih ve da fetaha. İlhak etmek değildir. Şu anda bu Fatiha İlhak suresi değildir. İşte Fetih suresinin son yirmi dokuzuncu ayetinde Allahu Teala fethan, bugün sana büyük bir fetih vereceğiz. Yani orayı sana açacağız o kapıyı. Yoksa gidip milletin toprağını, karısını, kızını al cariye getir, toprağın üzerine otur, öyle yok. Fatiha işte burada. Kur'an'ın kapağını açtım Fatiha. Ha, bana kalsaydı ben buna İman suresi derdim. Ben bunun adını İman suresi koyardım. Çünkü iman ediyorum bununla ben. Şimdi gelelim biz Sırat-ı Müstakim'e bakacağız. Sıra En'am suresi yüz elli birinci ayet olacaktı. Ben hemen buradan okuyayım. Tane tane.
Hocam, hocam dediniz ya, e, Kur'an-ı Kerim ayrı ayrı.
Fatiha ayrı bir kitaptır.
Bunu nereden söylüyorsun?
Kitaptır. Heh, doğru. Onun için ben Hicr, o zaman Hicr suresinin e, bizi izleyenler de dinleyenler de aslında Kur'anlarını hem Arapçasını, ben gerçi ezberden, ezberden, ezberden okuyayım. Şuradan beraber okuyalım. Bak şimdi. Ve laqad ateynake. Andolsun ki sana verdik. Neyi verdik? Seb'a minel methani vel Kur'anel azim. Tekrarlanan yedi ayet ve Kur'an'ı verdik. Büyük Kur'an'ı verdik. Ayırdı birbirinden. Tekrarlanan yedi ayet ve koydu oraya veyi Kur'an-ı Azim, büyük Kur'an'ı, azim olan Kur'an'ı sana verdik diyor. Ayırdı Fatiha'yı şimdi burada.
Evet.
Şimdi biz hangi edebiyat literatürüne giderseniz gidin, hangi dile çevrilirse, çevir, çevrilirse çevrilsin, siz çevirirseniz çevirin, burada Fatiha'yı Kur'an'dan ayırdı. Fatiha'nın bir ihtişamı var, muhteşemliği var Fatiha'nın. Şimdi bakacağız ayetlere. Yani eğer zamanımız yeterse veyahut da iki program yaparız bilmiyorum bunun için ama dedi burada وَلَقَدْ آتَيْنَكَ سَبْعًا مِنَ الْمَثَانِ وَالْقُرْآنَ الْعَظِيمِ. Sana tekrarlanan yedi ayet ve Kur'an'ı verdik. Büyük Kur'an'ı verdik. Azim olan Kur'an'ı verdik. Dedi ayet. Şimdi biz buna itiraz edebilir miyiz?
Burada e, Fatiha ve büyük azametli Kur'an'ı birbirinden ayırıyor.
Ayırdı birbirinden.
Bunu verdik, bir de bunu verdik.
Tabi. Onun için ben bunu okurken İman suresi diyorum. Bu iman etme suresidir bu.
Evet.
Ve şimdi bakıyoruz. Elhamdülillahi Rabbil alemin, Errahmanirrahim, Maliki yevmiddin, İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Yalnız sana kulluk ederiz. Yalnız senden yardım dileriz.
Ve yalnız senden yardım dileriz.
Peki, şimdi biz açtık Fatiha'yı, biz herhalde böyle bitireceğiz galiba. Allah-u Teala bizden niye kulluk istiyor? Din böyle diyor. Böyle okuyun, böyle söyleyin, benden böyle isteyin diyor Allah-u Teala. Errahmanirrahim, Maliki Yevmiddin. Maliki Yevmiddin'in bir önceki program işledik. Yani din gününün sahibi dedik. İyyâke na'budu. Yalnız sana kulluk ederiz. Ve iyyâke nestaîn. Yalnız senden yardım dileriz. Peki Allah-u Teala'nın bizim kulluğumuza ihtiyacı mı var? Bakın burada dehşet bir şey söylüyor Allah. Yani diyor ki, ya ben biliyorum siz birbirinize kulluk edeceksiniz. Birbirinize kulluk etmeyin. Bana kulluk edin. Ki birbirinize kulluk etmeyin. Birbirinizi ilahlaştırmayın. Birbirinizi tanrılaştırmayın. Onun için ben ilahınızım.
E ben Allah'ım. Ben biliyorum, sizi yaratan benim. Üç kuruşluk egonuzu da biliyorum. En basit bir menfaatiniz için, menfaatiniz olan kişiyi siz Tanrı ilan ediyorsunuz ve ondan sonra da kulluk ilan ediyorsunuz. O Tanrı değil, siz de kul değilsiniz. Bana kulluk yapın. Allahu Teala'nın kulluk isteme amacı bu. Yani o yaratan bizim kulluğumuza ihtiyacı yok ki. Bunu anladık. Şimdi geldi İyyâke na'budu. İhdina sıratal müstakim. Allah'a giden dost doğru yol. Bakalım neymiş Allah'a giden dost doğru yol? Biz En'am suresine geldik. yüz elli birinci sayfadaydı. Geldik. Açtık En'am suresinin. Bakın şimdi sayalım. Ama muhteşem bir şey var sonunda. De ki Allah şunu yasak etti.
En'am suresi
Evet, yüz ellinci ayetten başladık.
yüz ellinci ayet. Evet.
yüz ellinci ayetten başladık. Sırat-ı müstakim için biz geldik buraya. De ki Allah şunu yasak etti diye şehadet edecek şahitlerinizi getiriniz. Eğer onlar şahitlik ederlerse sen de onlarla beraber şahitlik etme. Ayetlerimizi yalanlayanların ve ahiret gününe inanmayanların arzularına uyma. Onlar Rablerine eş tutuyor. Resulullah'a ders veriyor. İkaz ediyor Resulullah'ı. Devam ediyor. Şimdi Resulullah diyor de ki gelin Rabbinizin size neleri haram kıldığını okuyayım. O her şeyi ortak koşmayınız.
Ona hep
Ona, ona hiçbir şey ortak koşmayınız.
koşmayınız.
Sayalım. Anne babaya iyilik ediniz. Bak şimdi bizi nereye götürecek? Fakirlik korkusuyla çocuklarınızı öldürmeyiniz. Sizin de onların da rızkını biz veririz. Kötülüklerin açığını da gizlisini de gizlisine de yaklaşmayınız.
Yaklaşmayın.
Ve Allah'ın yasakladığı cana haksız yere kıymayınız. İşte düşünesiniz diye Allah size bunları emretti. Devam ediyor. yüz elli ikinci ayeti de okuduk. Geldik. Şey pardon yüz elli biri bir geldik yüz elli ikinci ayete devam ediyor. Rüşt çağına erişinceye kadar, yani doğru düşünme yeteneği sanatına erişinceye kadar yetimin malına sadece en iyi tutumla yaklaşınız. Ölçü ve tartıyı adaletle yapınız. Biz herkese ancak gücünün yettiği kadarını yükleriz. Söz söylediğiniz zaman yakınlarınız dahi olsa adaletli olunuz. Allah'a verdiğiniz sözü tutunuz. İşte bu hatırlayıp öğüt alasınız diye Allah size bunları emretti. Geldik yüz elli üçüncü ayete. Şimdi bakın şu güzelliğe bakın şimdi geldik. Ve enne hâzâ sıratel müstakim. Ha işte en dosdoğru yolu budur işte.
İşte sırat-ı müstakim budur.
Ha budur. Bu on. Tam on tane. On emir. Tevrat'taki on emir burada.
Evet.
Onun için Tevrat'ı içine almış Kur'an-ı Kerim. On madde saydı. On maddeden sonra dedi ve enne hâzâ sıraten müstakim. Ha işte benim dost doğru yolum budur.
Yani Fatiha'da bize dedi ki sırat-ı müstakim
Allah'a gelen giden yola bu saydığım on tane maddedir.
budur. Sonra burada tarif ediyor.
Burada En'am suresi yüz elli birinci ayetinde başlıyor. yüz elli bir, yüz elli iki bitince yüz elli üçüncü ayetin başında da ve enne hâzâ sıraten müstakim. Ha benim dost doğru yolum da budur diyor. Öyle Fatiha'yı okuyup geçmek var mı? Bakın şimdi biz eğer başlasak, baştan başlasaydık Fatiha'yla bütün Kur'an'ı bitirirdik.
Evet.
Bütün Kur'an'ı sadece Fatiha'yla bitirirdik.
Evet.
Sana tekrarlanan andolsun, sana tekrarlanan yedi ayeti de Kur'an'ı verdik. E şimdi bakalım bu tekrarlanan yedi ayet neden Kur'an'dan ayrı tuttu Allahu Teala? Şurada velakat diyor, yemin içiyor, andolsun diyor. Düşünebiliyor musunuz? Andolsun diyor. Sana tekrarlanan yedi ayet ve Kur'an'ı verir derken yemin içiyor. Velakat andolsun, yemin olsun.
Evet.
Bu on madde sayıyoruz ve diyor ki ve enne hâzâ sıratel müstakim. Ha benim dost doğru yolum da budur. Sırat-ı müstakim budur işte. Yani gidip de ahirette bir köprü yapılacak. Orada haşa ip cambazı aranmıyor orada. Sırat-ı müstakim bu dünyadır. Bizim yaşayacağımız ve Kur'an gibi yaşayacağımız, Kur'an gibi bir hayat süreceğimiz yer burasıdır. Biz burada sırat-ı müstakimi yaşayacağız ki, o köprüden bu dünyada geçeceğiz ki, öbür taraftan işte rahat rahat bir hayata erelim veyahut da bir e, yaşama erelim diye.
Bize Fatiha suresinin e, tabi e, çok detayını verdiniz.
Daha var yani bu, bu, bu program sürer bu.
Belki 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 başka şeyler de sormamız icap ederdi ama Sırat-ı Müstakim derken gerçekten e, bizi aydınlattınız. Yani Sırat-ı Müstakim işte arzulanan bir yer, e, hayaldeki bir yer değil. Burada, buradaki bir yer, buradaki e, bir takım kurallar ve buradaki bir yaşam biçimi e, olmuş oluyor.
Tabii ki. Yani Kur'an'ın emrettiği yaşam biçimi.
Kur'an'ın emrettiği yaşam biçimi ama o bahsettiğiniz o on tane madde, on emir, on şey de gerçekten e, Bizi dinleyenlerin dikkatini çekecektir eminim.
Tabii. Evet.
Çünkü biz yıllarca Sırat-ı Müstakim dedik, geçtik.
İşte bir köprü, öleceğiz, kalkıp orada bir köprüden geçeceğiz.
İşte evet. Geçeceğiz.
Soru suala ermeden köprüden aşağı düşeceğiz. Kalanlar soru suala geçecek. Yani oradaki Maliki Yevmiddin unutuluyor Sırat-ı Müstakim okunduğu zaman. Ve da Sırat-ı Müstakim düşüncesi, yani o diğer insanların, bu e, gelenekçi insanların düşünce Sırat-ı Müstakim Maliki Yevmiddin'i unutuyor. Din günü bir, bir şey yargı, bir yargı vardır. Hem de öyle bir yargı ki yargılayanın kendisi bu dünyada hem şahittir, öbür tarafta savcı ve hakim olacak bize.
Evet. Hocam teşekkür ederiz. Dilinize sağlık. Sağ olun. Ee,
Ama başka zaman orada iki, son iki ayeti yapmamız lazım ama.
e, o son iki ayeti de başka bir programa bırakalım.
Evet, o son iki ayeti bırakmayalım.
Çünkü ben özellikle bu kavramın e, böyle bilinçlerde, zihinlerde yer etmesini e, istiyordum. Siz de bunu güzelce açıkladınız. Teşekkür ederim. Başka bir programda buluşmak üzere. Hepinize iyi günler diliyorum.